Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok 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 pratik, sadece 3 malzemeli bir tarif paylaşacağım. Kahve veya çay ile ikram edebileceğiniz, benim de çok beğendiğim bir tarif. Elmalı toplar yapacağız. Bunun için sadece petibör bisküvi, elma ve hindistan cevizi yeterli. Miktarını siz az veya çok ne kadar yapmak isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Öncelikle elmamızı kabuklarını soyup rendeliyoruz. Elmamızı rendeledim. Petibör bisküvimi de ufak parçalara böldüm. Sonra elmamızdan yavaş yavaş alıp bisküvilerle birleştireceğim. Elmanın suyu bisküviyi yumuşatacak bir hamur oluşturacağız. Elma fazla olursa hamuru çok yapış yapış olur ve şekil vermesi de zor olur. Yeteri kadar koyduysak yuvarlak şekil verip Hindistan cevizine buluyoruz. Gördüğünüz gibi 5 dakikada hazırlanabilecek bir tarif. Böyle pratik ikramlıklar bazen kurtarıcı olabiliyor. Görüntüsü de tadı da çok güzel. Deneyeceklere afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Takipte kalın, hoşça kalın.